söyleyeceksin? Gizem de dışarıda yatıyor. Sokakta kalıyor, yatıyor. Arkadaşların da kalıyor? E ne, neler söyleyeceksin? İşte yardım edelim, sahip çıkalım. <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay? Cuma günü. Nasıl oldu? Mumdan çıkmış yangın. Ya başkanım. Evet bir daha. Size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye. <laughs> sokaklarda yatıyor. Vay <laughs> hep beni buluyor <gülüyor> <gülüyor> Dede dedeciğim. <laughs> Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Sen niye? Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor Bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkarım komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. <gülüyor> <gülüyor> Sokaklarda yatıyor yazık. Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum. Hmm. <gülüyor> <gülüyor>